Sanatın Adımlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugünkü programımızda adımlarımız Sürdürülebilir ve İleri Dönüşüm Sanat Festivali'nde durakladı. Sanatın Adımları başlıyor. Sevgili izleyiciler, şu anda Galerim Sanat Galerisi kurucusu, kendisi de aynı zamanda sanatçı, seramik sanatçısı e, Sayın Meral Öztürk'le birlikteyiz. Kendisi aynı zamanda birçok projenin de yöneticisi. Şu anda içinde bulunduğumuz sanat festivalinin de. Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Yine bizi yalnız bırakmadınız. Sağ olun.
Ne demek, severek. Şimdi e, ben bazen karıştırabiliyorum. O kadar fazla projede e, geçtiğimiz yılda karşılaştık ki bu hangi projeydi? Meral Hanım yine harika işler yapıyor diye. E, şimdi daha çok dokunulabilir, e, herkesin ulaşabileceği bir atmosferde güzel bir festival yapıyorsunuz efendim. Sizden dinleyebilir miyiz? Bu festival nedir, nasıl başladı ve nasıl gelişti?
Evet, benim e, galericilik faaliyetime başladığımdan beri ilk kullandığım slogan sanat hayat birlikte. Ve bu birlikteliği çok önemseyerek birçok projeyi de e, insanların yoğun olarak hareket ettiği lokal e, alanlara taşıyorum projeleri. E, bunlar sanat festivalleri şeklinde geliyor, büyük organize edilmiş sergiler şeklinde ilerliyor. E, ve e, gerçekten de izleyici oranları ve bilinirliğini çok artırdığımız projeler oluyor. E, bu projemizde de e, artık çevreye duyarlılığı sanat yoluyla ifade edebilelim, atık malzemelerden yola çıkalım e, diyerek yola çıktık ve e, ileri dönüşüm adını verdiğimiz e, atık malzemeyle ilgili olan sanata e, bir e, dört gün insanların, izleyicilerin buluşsun istedik. Ve e, sadece projeyi sergilemekten ibaret değil, aynı zamanda küçük Atölyeler, katılımlı atölyeler, bunu bir panelle süsleyerek de izleyiciye daha çok e, dikkat çekmek isteyerek e, projemizi ilerletiyoruz.
Şimdi e, bir alışveriş merkez, merkezini seçmeniz de bence çok hoş olmuş. Çünkü çoğu kişiye ulaşabiliyor ve çoğu kişiyi düşündürüyor aslında. Ya özellikle tercih ettiğinizi düşünüyorum, öyle mi?
Evet, özellikle tercih ettik. Bu kadar çok tüketimin olduğu bir yerde bu tüketimin de bir artıkları oluyor. Bu artıklar e, atık sanatta genelde kullandığınız pet şişeler, kapakları, e, tekstil malzemeleri, kutular, kağıtlar, metaller e, ve e, o metalleri bazı kişiler duyarlı halde ve diyor ki ben bunları kendi atığımı da mesela e, burada bir arkadaşımızı ağırlıyoruz, ağırlıyoruz metal heykelleriyle Murat Yıldırım Çakar. Kendi kullandığı e, araba tamirinden kalan parçalarını alıyor. Kullandığı mutfak malzemelerden olan parçalarını tekrar bir sanat eserine dönüştürüyor. Ee, yine bir sanatçı arkadaşımız e, atık kağıtları topluyor. Onu sanatsal bir baskı malzemesi olan yine sanat objesine, kağıda dönüştürüyor ve üzerine e, kendi çalışmalarını basıyor ve e, bununla birlikte bir sonra aktarım yapmış oluyor. E, Diğer hocamız işte tekstille ilgili herkesin dolabından fazla gördüğü, atmayı düşündüğü e, malzemeyi alıyor, yeniden bir kıyafete dönüştürüyor. Bir arkadaşımız işte güncel mekanımızda her zaman kullandığımız bir yorganı mesela alıyor, duyarlı bir şekilde güncel olayları e, dikkat çekmek üzere bir sanat objesine dönüştürüyor. E, dolayısıyla bu kadar yoğun tükettiğimiz bir e, yapının içerisinde diyoruz ki tüketiyorsunuz ama bakın bunları tekrar dönüştürerek bir sonraki kuşağa bir sanat malzemesi olarak iletebilirsiniz. Onları paylaşabilirsiniz. Bir sonraki kuşağa da aktarmış oluyoruz. Yani aslında çok yoğun tüketimin olduğu bir yerde e, tüketimi nasıl azaltabiliriz, nasıl bir e, dikkat çekebiliriz de çok uğraşıyoruz aslında. Güzel de şeyler çıktı.
Çok ilgilenen oluyormuş. Malzemeleri tek tek soranlar, bu neden yapıldı, şu neden yapıldı diye bence çok ilgi görmüş bir sergi ya da festival diyebilirim.
Evet, evet çok ilgi gördü. E, heykeller özellikle e, büyük e, ve dikkat ettiyseniz hepsi de bir canlıyı, doğadan bir parçayla tekrar gündemde. O kadar sert bir malzeme e, dönüşüyor, yok edilen bir canlıya e, atıfta bulunuyor. E, ne bileyim bir geyiğimiz var, karacamız var, belki yok oldu türü e, veya bir e, kişinin köpeği yok oluyor, ölüyor ama burada bir sanat eseri olarak tekrar gündeme geliyor. E, balıklar, canlılar türevlerine göre e, sanatçımızla birlikte yeniden canlanıyor. Aslında doğaya tekrar dikkat çekmek üzere sanatçı konumlanıyor ve onu üretiyor burada.
Eee, ne bileyim, işte, bu çok il-, gerçekten çok ilgi uyandı. Eee, anlatırken biraz heyecanlanıyorum ben çünkü, eee, heyecanımı yaşadığım zaman da çok mutlu oluyorum. Eee, bir kişi geldi demin izleyicilerden, ağladı. Yani niçin ağladığını, yani dedi biz o kadar tüketmişiz, siz bunları toplamışsınız, bu hale getirmişsiniz. Yani çok teşekkür ediyorum dedi. Benim için çok kıymetliydi yani ona bu kadar duyarlı olabileceğini göstermek, insanların, e, o hassasiyette olabileceğini bana yansıtması da çok güzel oldu. E, mesela etkinliklerde çocukların o kullanıp attıkları kağıdın tekrar bir kağıt olarak geri dönüşümünü gösteriyor olabilmek, onları sanatın içerisine çekiyor olmak, e, çok kıymetli, çok güzel bence.
Evet, hem de çok düşündürücü. Teşekkür ediyoruz size bu güzel festival için. Ama şunu da merak ediyorum. Meral Öztürk de bir sanatçı. Şimdi siz projeden projeye koşuyorsunuz. Uluslararası boyuttaki projelere de e, yetişmeye çalışıyorsunuz diyeyim. E, hem ülkemizdeki farklı şehirlerde yer alan sergiler hem de uluslararası boyuttaki sergiler. Siz üretmiyor musunuz artık Meral Hanım?
Eee, ben üretiyorum. Tabii benim de, eee, düzenli olarak, eee, beni konuk eden galerici arkadaşlarım var. Eee, onlarla bu süreci kendi konseptimde hazırladığım sergilerle, eee, devam ettiriyorum. Tabii benim bir proje ve galericilik yönümün dışında aldığım eğitimden kaynaklı ve çok şanslıyım ki kendime ait olan bir özel atölyem var. Eee, ve atölyemde evimin yaşam alanımın alt katında olunca geceler bana kalıyor ve ben üretebiliyorum. <laughs>
Harika. Kendi galerinizde bu eserlerinizi sergilemiyorsunuz, başka galerilerde sergiliyorsunuz.
O da var tabii ki. Eee, belki projelere ben ev sahipliği yapıyorum ama, eee, daha önceden de işbirlikçisi olduğumuz, beni sanatçı olarak lanse eden arkadaşlarımın galerilerinde de süreli olarak bu sergileri yapıyorum. O da benim için çok özel ve güzel oluyor. Onların sanatçısı olarak yer alıyorum. Bazen o galerici olmadan sanatçı olmak da güzel oluyor. Kaprisleri yapabiliyorum. <laughs>
Çok tatlısınız. Siz ve kapris asla olmayacak biliyorum. Şimdi Meral Hanım çok güzeldi yine sizinle burada olmak. Bakalım kim bilir bundan sonra hangi projenizde ya da sizin hangi serginizde karşılaşacağız?
Valla, e, bilmiyorum ama ben üretmeye devam ediyorum. E, son aslında sergimin teması da gene çevreye duyarlılıkla Çağırıyorum adlı bir sergiydi. E, artık, e, tema olarak da ben zilleri kullanmıştım. Ziller çalıyor. E, ve, e, bu çalınan zillere artık duyarsız kalmamamız gerekiyor. E, akademide verdiğimiz derslerde arkadaşlarımıza temayı mesela ben hep suyla yaptırıyorum. Suyun çok kıymetli olduğuyla alakalı projeler yapıyoruz. Eee, kendim de s-, e, çevreye duyarlılığı kendi eserlerimde muhakkak anlatıyorum. E, bu artık gözümüzü kapatarak aman oldu her şey olur da bıra-, akışına bırakalım diyeceğimiz bir süreç değil. Hepimiz atıklarımızla daha bilinçli hareket ederek, e, nasıl diyeyim, da, e, daha kontrollü birbirimizi uyararak, e, buna dikkat çekmeliyiz. Biz bunu sanat yoluyla yapıyoruz. Bunu sanat yoluyla anlatan sanatçı arkadaşlarımızla birlikte yapıyoruz ama her meslek, her kişi, e, buna dikkat ederek süreci ilerletmeliyiz. Güzel gelmiyor ya, güzel günler yok. Biraz çevremize, etrafımıza çok duyarlı olalım.
Hepimizin yapabileceği bir şey var mutlaka. Herkes taşın altına elini koysun mesajını alıyorum ben buradan Meral Hanımcığım.
Evet, evet, evet.
Hem bireysel hem kurumsal, değil mi? Herkesin yapabileceği mutlaka bir şey var. Ee, yaşadığımız işte dünya için ki çocuklarımız, torunlarımız için.
Evet, e, çok güzel bağladınız. Evet, e, gelecek nesillere güzel, e, bir şeyler aktarım, ileri dönüşüm dedik. İlerleyen süreçlerde bu devam etsin istiyoruz. Onun için hepimiz dediğiniz gibi elimizi taşın altına koyalım, daha bilinçli bireyler yetiştirelim, çevremize daha bilinçli bakalım. E, bu arada da unutmayalım bu güzel festivali diyorum. <laughs>
Evet, sanatla da beraber olalım. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Siz de iyi ki varsınız. Sağ olun. Her zaman, e, sanatı destekleyen yapınızla yanımızda oluyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz Kanal B'ye.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler, şu anda baskı sanatçısı Sayın İnan Binici ile birlikteyiz. Güzel bu sanat festivalinin içerisinde kendisinin baskılarından söz edeceğiz. İleri dönüşümde acaba siz nasıl katıldınız bu güzel çalışmalara?
Şimdi şöyle, eee, biz, eee, baskılarımızı yaptığımız, uyguladığımız kağıtlar, eee, genelde daha nitelikli kağıtlardır. Okul döneminde biz bununla ilgili bir dönem ders almıştık kağıt üretimi ile ilgili. Eee, kendi ihtiyacım doğrultusunda aslında ilk başta bu işe biraz merak saldım. Eee, farklı malzemeler deneyerek kağıtlar üretip ve bunların üzerine, eee, yaptığım çalışmaların uygulamalarını, eee, denedim ve, eee, güzel sonuçlar aldım. Biraz ilerledikçe, eee, daha farklı işte bitki lifleri, eee, olsun, eee, kumaş ve pamuk, e, lifleri olsun. Bunları da birlikte uygulayarak deneme yanılma, araştırma ve, e, bu biliyorsunuz biraz da kadim bir, e, üretim tekniğidir. E, ilk insanlığın ilk ürettiği araçlardan birisidir kağıt ve, e, çok da, e, o bilgi aktarımını destekleyen bir şeydir. E, detayına girdikçe alan daha da genişledi ama ben bunu bir yerde daha sınırlı tutup, e, kendi ihtiyacım doğrultusunda, e, kağıtlar üretim, e, üretmek amacıyla kullandım. Daha sonra, e, geri dönüşümle başlayıp, e, sonra ileri dönüşüme, e, doğru yönlenen bir hikayeye dönüştü bu. Yani atık kağıtların, e, başka bir şeylere de dönüşmesi benim çok ilgimi çekmişti. İşte bir sanat, e, malzemesi haline dönüşmesi doğrultusunda da, e, bu süreci biraz daha atölyemde, e, canlandırdım. E, işte bununla ilgili workshoplar, e, uygulamalar yaptım ve, e, sürekli de güncellediğim, e, ürün gamları oluşturdum.
Yani ileri dönüşüme siz başlamıştınız zaten. Ne hoş, böyle bir çalışmanın da hemen içine e, geçiş, giriş yapı-, yapabildiniz anında.
Evet, evet, çok zor olmadı. Yani çok, çünkü zaten hayatımda olan bir süreçti. E, bunu biraz daha çeşitlendirmeme, renklendirmeme, e, sebep oldu.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz size. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim ben de. E, güzel bir çalışma, e, olacak. E, katılımcıların da geldiğinde, e, güzel deneyimler göreceğini, izleyeceğini umut ediyorum. E, teşekkür ediyorum tekrardan.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, şu anda tasarımcı Gaye Ayanoğlu Örs'le birlikteyiz. Kendisi aynı zamanda moda tasarımcısı ve acaba bu sanat festivalinin hangi eserleriyle katıldı? Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, mankenlerin üzerinde harika kıyafetler görüyoruz. Onlar da biraz birer sanat eseri olarak sergileniyor e, bu festivalde. Efendim, siz nasıl yola çıktınız bu eserleri oluştururken?
Eee, aslında burada sürdürülebilir sanat çatısı altında hepimiz bütün sanatçılarla birleştik. Eee, benim de alanım moda tasarımı olduğu için tekstil ürünleriyle aslında bu ileri dönüşümü gerçekleştirmeye çalıştım. Eee, sergiye on beş look'la katıldım, on beş görünüşle katıldım. Eee, her biri atık parçalardan, atık malzemelerden, özellikle kot kumaşların olduğu, eee, giyilmemiş, eskimiş, yıpranmış her şeyi toparlayarak aslında, eee, bir bütüne dönüştürdüm.
Bu şekilde.
Daha önce bu tarz çalışmalarınız var mıydı? Aslında, e, çoğu kişi hani evinde ay bunu nasıl yeni moda haline getirsem diye bir düşünce halindedir de, e, nedense bu terzilik konusu, evde dikiş dikme konusu biraz gerilerde kaldı. Ne dersiniz?
Eee, yani şöyle, haklı olabilirsiniz aslında. Birazcık, hani, seri üretimin daha olmadığı, insanların yeni bir şey sahibi olmak için dikiş dikmeyi bilmek durumunda kaldığı dönemlere artık geçtik yani her şeye ulaşabiliyoruz. Eee, o sebeple birazcık geride kalmış olabilir ama bugün sergide gezen insanlardan duyduğum hep, eee, işte, "A, ben de evimde böyle parçalar vardı, ben de bir şeyler yapıyordum." gibi. Ya, bunu duymak çok keyifli aslında çünkü insanın özünde var yaratmak, hani, bir şeyleri birleştirmek ve bunun için illa bir yerlerden bir şey satın almamız ve tüketmemiz gerekmiyor. Elimizde olanları kullanarak da yapabiliriz. Eee, bu yüzden de, eee, güzel yani hem burada yer almak hem de insanlardan geri dönütleri almak bu yönde.
Neden kot malzemesini seçtiniz? Çoğu kişinin evinde olduğunu düşünerek mi?
Bir markadan, eee, aldığım atık kumaşlarını almıştım. Onlar da kot üzerine, eee, olan bir firmaydı. Aslında oradan bir ışık yanmaya başladı ben de kullanabilirim diye. Çünkü çok, eee, sağlam bir ürün bir kere. Yani uzun yıllarca kullanabileceğiniz bir ürün. Evet, hani, bir tarafları yıpranıyor, parçalanıyor bir şekilde ama sağlam kalan tarafları mutlaka oluyor. Eee, o sebeple aslında kot, eee, bana birazcık ışık açmış oldu.
Yani ileri dönüşüme girebilecek en, e, dayanıklı kumaş diye düşündünüz.
Öyle, kesinlikle öyle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sizi tanımak çok keyifliydi.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Değerli sanatçı Sayın Yasemin Coşkun'la birlikteyiz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Harika bir sanat festivalinde yine karşılaşmak sizinle çok keyifli. Siz kavramsal sanat yolunda uzun süredir ilerliyorsunuz ve burada gerçekten, e, yine enteresan, düşündürücü eserleriniz yer alıyor. E, siz ileri dönüşümde nereden yola çıktınız acaba?
Ee, ilk önce tabii ki işte desen, yağlı boya, akrilik, e, tüm bunlarla çok işler yaptım. Fakat bir zaman geliyor ki bunlardan tatmin olmuyorsunuz. Malzemeye dönük çalışmak istediğimi fark ettim. Ve o, e, bulduğum her malzemeyi sanata dönüştürebilir miyim diye bir e, durum oldu. Yani o duyguyu yaşadım sürekli. Ve o yüzden İşte inşaat demirleri, bağlama teli, ondan sonra atık e, parçalar, kumaşlar, hepsini bir araya getirip e, bir iş üretmeye başladım. Ve şöyle, aslında benim meselem bir araya gelmeyecek malzemeyi e, tuvalde veya herhangi bir şeyin üzerinde bir araya getirmek, bir araya getirip bir estetik yaratmak. Bu estetiği yaratırsam eğer kendimi çok mutlu hissediyorum ve kendimi bir barış his, elçisi gibi e, hissediyorum. Böyle olunca da e, ta, bu tatmini başka hiçbir şeyde yaşamadım. Onun için e, farklı malzemeleri, birbirini tutmayacak malzemeleri bir araya getirmek benim e, son şey, çalışma şeklim. Ve bence malzemeyle çalışmak, benim açımdan söylüyorum, zihnimi daha çok açıyor ve farklı işler düşünmeye başlıyorum. Mesela projeler düşünmeye başlıyorum. O zaman projeler üzerinde çalışmaya başlıyorum. Grup projeleri yapıyorum. Ee, o da daha tatminkar oluyor. Yani sadece tek kendi yaptığım iş değil. Diyelim ki ben zaten Sanatçı Kadınlar Derneği Başkanıyım. Grubumla yapmış olduğum e, enstalasyonlar e, bana daha çok keyif veriyor.
Aslında siz uzun zamandır ileri dönüşümü zaten kullanıyordunuz. Ben onu anlıyorum. Şimdi buradaki eserlerdeki çıkış noktalarınızı soracağım. O yorganla da ne anlatmak istediğinizi bir e, sanatçıdan duymak çok hoşumuza gidecek bizim.
Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi e, aslında ben e, Açmayan Bahar diye bir proje yapmıştım. Onunla kişisel sergi açtım. Ee, Yemen'de kendini yakan o bilgisayar mühendisinden sonra Orta Doğu'nun karışacağını ve o karışıklığın sınırlarımıza, hatta içerimize kadar gireceğini öngörerek on yıl gibi bir zamandan beri bu tür işleri yapıyorum. Ve e, televizyonda gördüğüm savaş lekelerini böyle küçük notlar alarak e, biriktirdim. O notları daha sonra hayal gücümü de katarak işler yaratmaya başladım. E, o zaman tabii gözünüz bu tür şeyleri görüyor. E, size tesadüfler e, onu görmenizi sağlıyor belki de. Veya hazırsınız o anda onu görmeye. Mesela bu yorgan, Paris'te bir sergi açmıştık. Tabii serginin açılışından sonra falan geziyoruz. Ee, Şanzelize'deyiz. Ee, ünlü markaların önünde böyle uzun kuyruklar. Japonlar, Araplar sıra bekliyorlar onlardan edinmek için. Onlara bakarken bir ara böyle dönüp kaldırıma baktım. Kaldırımda böyle bu kadarcık bir yorganın üzerinde bir anne, bir baba, iki kız çocuğu.
Ka- kaldırıma bu yorganı sermişler. Üzerinde birbirlerine sokularak uyumuyorlar. Biz, ben bir ara e, göz göze geldim babayla. Fakat o, o bakışında hani bizi görme,
Göçmenler miydi?
e, mülteci oraya yani şey yapmışlar, gelmişler ama henüz kalacak yerleri yok, belli bir şey. Hani görme bizi ama öyle bir yerde duruyorlar ki mesela bir parkın gizli köşesine de gidip yatabilirler ama ailesini korumak zorunda. Böyle bayağı bildiğiniz ama hani e,
Aleni caddenin ortasındalar. Oradan mı etkilendiniz?
etkilendim ve e, gelince e, buraya böyle bir buçuk kişilik yün yorganı, e, onların e, topraklarında rahat olsalardı burada ne işleri vardı diye düşünerek önce yorganda işte tellerle falan dikenli bir hale getirdim yorganı. Sonra e, bir e, görünmezlik isteği vardı yüzünde. Ona da saygı duyarak bir portre yaptım ama erimiş bir portre. Onu da yorganın üst kısmına koyarak vücudunu tellerle oluşturdum. En alta da o savaş lekelerinden birisini koydum ve e, yani orada rahat olsaydı bu insanlar buraya gelmezlerdi. Aslında o anki kurduğum empati bu işi çıkardı.
Evet, yani e, hala devam eden Orta Doğu'daki bu karışıklıktan yola çıktınız. Oradaki acıyı eserlerinize yansıtmak istediniz ama yine ileri dönüşüm tekniklerini kullanarak kavramsal sanat ışığında devam ettiniz. Sizinle böylesine güzel bir festivalde karşılaşmak çok keyifliydi. Yine görüşmek dileğiyle diyelim. Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, şu anda Sevda Adalı Akbaşoğlu ile birlikteyiz. Kendisi Ankara'nın merkezlerinden birinde yer alan, çok sevilen bir alışveriş merkezinin müdürü. Ve işte bu sanat festivali bu alışveriş merkezinde düzenleniyor. Şimdi e, alışveriş ve sanat bir arada olur mu? Neden alışveriş merkezinde böylesine güzel festivaller düzenlediniz acaba? Ve düzenlemeye devam ediyorsunuz?
Ee, yaklaşık üç dört yıldır e, biz e, ziyaretçilerimizi sanatla buluşturuyoruz. E, çünkü hani alışveriş merkezi evet sosyalleştiğimiz, aslında tükettiğimiz yerler. E, fakat hani sanatla da iç içe yerler. E, neden? Çünkü e, insanlar vaktinin, çok olmayan vaktinin büyük bir kısmını buralarda harcıyor. E, ve burada direkt sanata ulaşsınlar istiyoruz. E, yaptığımız tüm sanat etkinlikleri de gerçekten çok ciddi e, tepkilerle ve güzel e, dönüşlerle bize geliyor. E, her yıl sanat festivalini yapıyoruz biz. E, bu yıl da
E, atıkların geri dönüşümü ülkede her yerde biliyorsunuz çok kıymetli. E, atıkların geri dönüşü olarak, ileri e, dönüş olarak e, kurguladık e, sanat galerimizle birlikte. E, ve atıklardan e, nasıl bir dönüşüm elde ettiğimizi gördük ve çok güzel sanatçılarımızı ağırlıyoruz burada bu hafta. E, dolayısıyla e, yaşama ve çevreye duyarlılığı e, alışveriş merkezi olarak da herkese anlatmalıyız diye düşünüyoruz. Bu yüzden de sanatla, e, geri dönüşümle, çevreyle e, tüm işlerimizi birleştiriyoruz.
Şimdi aslında alışveriş merkezlerinde sanat galerilerinin olması bence çok değerli ve önemli. Çünkü söylediğiniz gibi artık zamanımız çok kısıtlı ve bu merkezlere her yaştan kişiler geliyor. Çocuklar da geliyor, gençler de, yetişkinler de, yaşlılarımız, büyüklerimiz de geliyor. Ve, e, alışveriş yaparken böylesine güzel eserlerin önünde onları belki bir an olsun düşündürebiliyorsanız, değil mi? Ve bu sefer acaba ne var, e, merkezde diye de düşünen oluyor mu sizce?
Evet, evet diyorlar. Yani nasıl oluyor bunlar, kim yaptı, nasıl yaptı ve e, hani bizim müşteri kitlemiz e, biraz da böyle detayına iniyor, soruyor sanatçısı kim, bunu ne, hangi malzemeden yapmış. Hatta e, biz de atıklarımızı getirebilir miyiz, hangi atıklarla e, bu eserler ortaya çıkıyor diye. Evet, e, oldukça şey dönüşler alıyoruz, soruluyor.
Harika. O zaman devam edecek misiniz bu tarz sanatsal çalışmalara?
Kesinlikle devam edeceğiz. E, festivallerimizin e, devamı gelecek. Her yıl yapacağız sanat festivalimizi.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün de programımızın sonuna geldik. Biz her zaman sanatın ve sanatçının peşinden gitmeye devam edeceğiz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.